Alanya bölgesinde havanın ısınmasıyla birlikte yılan ısırıkları ve akrep sokması vakalarının arttığına dikkat çeken ALKÜ Eğitim ve Araştırma Hastanesi Acil Tıp Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Nalan Kozacı bu konuda vatandaşları uyararak önemli açıklamalarda bulundu. Yılan ısırıkları ve akrep sokmasının tüm dünyada ciddi bir halk sağlığı sorunu olduğunu belirten Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Acil Tıp Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Nalan Kozacı, yılan ve akrep sokması durumlarında nasıl bir ilk yardım uygulanacağını da açıkladı.
Alanya bölgesinde havalar ısındı. Yılan ısırıkları ve akrep sokma vakaları da arttı. Zehirli yılan ısırıklarına nasıl yaklaşalım? İlk yardımı nasıl yapalım? Bu hastalarda e, zehirli yılan ısırıklarında ısırılan bölge sabitlenir. Hareket ettirilmez. Böylelikle zehirin hızlı yayılması engellenir. Isırılan bölge emilmez. Isırılan bölgeye e, turnike uygulanmaz. Eğer e, ısırılan bölgeye soğuk su uygulanmaz. En kısa sürede yüz on iki acil e, çağrı sistemi aktifleştirilir. Yılan zehirlenmelerinde her zaman şiddet aynı değildir. Kuru ısırık olabilir, hafif şiddetli zehirlenme olabilir, orta şiddetli ya da ağır şiddetli zehirlenme olabilir. Bunun için de acil servise gelen tüm hastalar klinik muayene bulguları ve laboratuvar sonuçlarıyla şiddeti evrelendirilir. Kuru ısırıklar ve hafif zehirlenmelerde panzehir uygulanmaz. Orta ve ağır zehirlenmelerde panzehir uygulanır. Panzehir kendisi ciddi alerjik reaksiyon oluşturabilir, anafilaksi meydana getirebilir. Bu nedenle hastaların evrelendirilerek panzehir tedavi uygulanması gerekir. Akrep sokmalarında e, yine bölgemizde kara akrep ve sarı akrep zehirli akreplerdir. Akrep sokmalarında genellikle vakaların tümünde zehri enjekte ettiği yerde kızarıklık, şişlik, ödem ve şiddetli ağrı olur. Bazen akrep zehri sistemik dolaşıma geçerek tüm vücutta zehirlenme belirtileri oluşturabilir. Bunun için de aynı şekilde dışarıda herhangi bir kişiyi akrep soktuğu zaman yine o bölgede emilme yapılmaz, kesilmez, kanatılmaz, yaraya hiçbir müdahale yapılmaz. En kısa sürede yüz on iki aranarak acil servise hasta getirilir. Acil servise gelen hasta klinik ve laboratuvar çalışmalarıyla yine şiddeti belirlenir. Ağır şiddette olan zehirlenmelerde panzehir verilir. Yine aynı şekilde akrep panzehiri de ciddi alerji ve anafilaksi yapabilir. O yüzden gerekli endikasyonlarda panzehir tedavi uygulanır. Panzehir tedavi uygulanacak hastalar gerek yılan gerekse akrep zehirlenmelerinde bu hastalar yoğun bakım ünitesine ya da servise yatırılarak panzehir tedavinin uygulanması gerekir. Biz sağlık çalışanları olarak her zaman yanınızdayız. Bu tür zehirlenmelerde direkt yüz on iki acil sağlık sistemini arayarak hastanemize gelebilirsiniz.